Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, yaptığı son açıklamada NATO'ya üye olmayacağımızı duyduk. Gerçek bu. Bunu kabullenmemiz gerek, dedi. Bugün video konferans yoluyla İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenen ortak sefer gücü toplantısına katılan Zelenski Avrupalı liderlere hitap etti. Konuşmasında, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline karşı ahlaki duruş sergileyen ülkelere teşekkür eden Zelenski, ülkesine daha fazla destek verilmesi çağrısında bulundu. Zelenski, Avrupa şimdi tavır almazsa, Rusya'nın Avrupa'nın diğer bölgelerini de hedef alabileceğine dikkati çekerek şu ifadeleri kullandı. Hala Rusya'nın savaş makinesini durdurabiliriz, hala insanların öldürülmesini durdurabiliriz, birlikte yapmak ve demokrasinin yıkımını durdurmak ve şimdi bizim topraklarımızda bunu durdurmak daha kolay olacak, yoksa onlar size de gelecekler. Hepimiz Rusya'nın hedefiyiz, bize yardım ederek kendinize yardım edin. Ukrayna Başbakanı Zelenski'nin ardından konuşan Birleşik Krallık Başbakanı Boris Johnson da, bu anın çaresiz bir an olduğunu dile getirerek, liderlerin Ukrayna'yı desteklemek için daha fazlasını yapması gerektiğinin altını çizdi. Johnson, bize daha fazlasını yapmamız için oldukça haklı olarak meydan okudunuz ve yapabileceğimizi ve daha fazlasını yapmamız gerektiğini biliyoruz, ifadesini kullandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.